Aç. Açalım. Enes abimle <clears throat> Az kalsın böyle erotik şeyler gösteriyorum
Onu sana söyledim, istemedin. Ben çekeceğim.
Sen ne gösteriyordun orada?
ekranda. Vallahi billahi.
Neymiş öyle?
Şimdi ne açacaktım ben? Enes Batur abim. Enes
Ya tövbe.
Tövbe. Kazası. Buradan Enes abime çok geçmiş olsun diyorum.
Çok geçmiş olsun.
YouTuber Enes Batur. Enes Batur'un ölümden döndü. Şimdi iki tane atmış. Ölümden mi dönmüş?
Biri kamera görüntüsü, biri yakın çekim herhalde. Wow.
Oha.
Wow.
Oha!
Ay.
Bir dakika.
Ay.
Oha! Büyük kazaymış lan. Ben öyle şokomelli şokomelli kaza falan sanıyorum. <coughs> Kesin telefonuna bakıyordu ha.
Araba takla atmış.
Oha! Bu adam niye inmedi arabadan? Ha. Allah korumuş var ya. Çok kötü kaza yapmış ya. Çıktı mı arabadan? Çıkmış. Üf.
Çok kötü ya.
Ya nasıl olabiliyor ki? Nasıl bu kadar böyle bir kaza yapabiliyor?
Ya anlık direksiyon hakimiyetini mi kaybetti acaba, ne oldu?
Ay.
Getir yemek.
Oğlum yani çok şaşırdım lan. Ben böyle bir kaza beklemiyordum bu arada. Küçük böyle hani yandan falan çarptılar diye bir şey bekliyordum.
Evet.
Bu müzik ne alaka? Anasını avradın arabanın haline bak. Masa üstüne bak, iğrenç. Kanka bu masaüstü YouTuber masaüstüsü. Yani hepsi bu YouTuber masaüstüsü. Üf, bu arabanın üstüne düşmüş, bu da gitmiş. Oğlum ağacı mağacı mahvetmiş ha. Teker patlam yok olmuş zaten, çıkmış. Baksana ağacı.
Çok kötü olmuş.
Enes'te bir şey var mı acaba? Ya salak salak müzik çalıyor. Oğlum Enes'te bir şey var mı Enes'te? Bu araba dolu değildi değil mi? Bu park halindeki arabaydı.
Valla ambulans baktığına göre dolu herhalde.
Aa yok, bu başka araba herhalde. Enes'e bakmaya mı gelmişler?
Videosu var mı?
Ha evet.
Evet Enes'e. Aynen.
Videosu var mı?
Hmm.
Kazanın.
Hı hı.
Ha.
Bakabilir miyim?
Beyefendi siz Ankara'ya gideceksiniz. Doğru. Baksana oğlum.
Gidiyor. Gup. Allah korusun lan. Çok kötü vurmuş ya.
Çok kötü olmuş.
Abi muhtemelen uyuyakaldı.
Bence telefonla oynuyordu.
O da olabilir.
Uyuya da kalmış olabilir, bilmiyorum. Çok kötü ya. Vallahi geçmiş olsun.
Bu arada kabayatlı ağaç. Ne işi var orada?
Manik de gelmiş. Yani başka bir görüntüsü var mı acaba bununla ilgili? Abi niye hep müzik var bunlarda? İlk açıklama nerede?
Airbag patlamış, lastik çıkmış.
Oğlum ilk açıklama nerede? Alkol içmiyor mu? İçiyor ya.
Abi bunu da yapmazsın ya.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce asla Enes Batur'u kötülemek gibi amacım yok. Zaten beni birazcık tanıyanlar Enes Batur'u ne kadar sevdiğimi biliyordur arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunu da söylemek istedim. Bu arada
Bu Caner değil mi?
Enes Batur aradım, trafik kazası hakkında konuştuk.
Parantez gerçeği.
arkadaşlar Enes Batur seven herkes aşağı taraftan kanala abone olsun. Bakalım kaç tane Enes Batur seven var. Görelim arkadaşlar. Gücünüzü gösterin Enes Batur ailesi. Şimdi videomuza geçelim.
Yazık kafana.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte
Bir daha mı açılış yapıyor lan o?
Evet. Yanıltıcı içerik nerede?
Belki arıyordur gerçekten. Ben inandım.
Enes Batur arayacağız. Arkadaşlar galiba yani %100 bir doğruluğu var mı bilmiyorum ama duyduğumuz haberlere göre galiba arkadaşlar Enes abi yani Enes Batur arkadaşlar kaza yapmış, araba kazası geçirmiş, yani trafik kazası geçirmiş daha doğrusu. Bu olayların doğruluğu yüzde kaç bilmiyorum arkadaşlar. Yani haberlerden duydum, birkaç tane YouTube'da video gördüm, birkaç tane Instagram, YouTube haber sayfası.
Ya ara amına koyayım hadi ya.
Enes Batur'a çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah bir şey yoktur. Varsa yazıyor. Hemen öncelikle WhatsApp bu şekilde ve şurada da
Aa, okey. Enes oğlum o zaman bu.
Enes abi.
Bu Enes o zaman.
görmüş olduğunuz gibi Enes abi bile sürmeyecektir hatta.
O zaman tamam.
WhatsApp'tan konuşacağız. Ondan sonrasında da arkadaşlar direkt arayacağız. Nasıl oldu falan. Ya çok uzatmak anlamadım neden oldu. Göstereyim size dedim, hatırladım hatırladım yazdı. Şu şekilde sizlere de göstereyim.
Hazar kardeşim sen misin?
Abi lütfen sadece birkaç saniyeliğine. Evet, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Abi lütfen sadece birkaç saniyeliğine dedim. Peki kardeşim dedi. O zaman hemen şu şekilde Enes abi arıyoruz arkadaşlar. Bir saniye numara gözükmesin. Aa, adam ya. Bakın şu şekilde seni mi kıracağım yazdı. Hemen şu şekilde Enes Batur görmüş olduğunuz gibi arıyoruz. Aradık arkadaşlar. Aa güzel. Güzel, numara gözükmüyor. iPhone'da arayınca gözüküyordu. Bunda gözükmüyor. Şu şekilde Enes abi arıyoruz şu anda arkadaşlar. Oha açtı. Arkadaşlar açtı. Enes abi.
Alo.
Abi merhaba.
Merhaba.
Abi internette bazı haberler var. Enes Batur kaza yaptı, trafik kazası geçirdi diye. Bu haberler doğru mu abi?
Evet.
Aa öyle Mi? Abi çok geçmiş olsun gerçek. Abi peki yanında Ecenaz abla da var mıydı?
Aynı eveti bir daha kullanmış.
Tamamdır abi, ben seni daha fazla tutmayayım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görmüş
En azından 10 dakika yapmamış videoyu.
Ya bu ne ya?
Abi inanılmaz.